Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir İngilizce oyun oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kim daha iyi İngilizce biliyormuş. Bilmeyenler de varsa zaten bu videoda bol bol anlayacaklar arkadaşlar. Bize belli başlı sorular sorulacak. Onlara İngilizce bir şekilde cevap vermeye çalışacağız. Sizlere de arkadaşlar soruları çevirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, bir saç stili. Bir saç stili. Acaba bu olabilir mi ya? Ulan at diye saç stili yoktur zaten. Eğer bilemezsek arkadaşlar zaten cevap olarak yukarı doğru çıkıyoruz.
Ya bilemedim ya. Saç stili ne olabilir ki?
Renk olmaz mı ya?
Nereden bilelim?
Yok abi, bunu kabul etmeyecek büyük ihtimalle. Evet, saç stili maalesef ki. Ahmet sen ne yazdın lan? İmo mu? Ya yok böyle bir şey ya.
Oha!
<chuckles>
Adam İmo yazıp bilmiş. Evet arkadaşlar bakalım. L harfiyle başlayan bir hayvan söyleyin arkadaşlar. Şöyle yazsak kabul eder mi ya?
Leopar.
Bu nasıl yazılıyordu lan?
Ben lama yazdım, kabul etmedi ama haksızlık.
Hayır, lahama diye yazılıyordu galiba. Lan lama nasıl yazılıyordu? L harfiyle yalan. Aa, Lion, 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 Lion. Haha, işte bu aslan yazdım son saniyede.
<chuckles>
Lion yazdık arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz geliyor. Boynuzlu bir hayvan arkadaşlar. İsmi söyleyecekmişiz. Boynuzlu bir hayvan. Benim aklım.
Geyik.
Yaz kanka o zaman <laughs> diye söylüyor. Evet arkadaşlar ben yazdım. Herkes de aynısını yazıyor. Böyle olmaz ki.
<chuckles>
Ahmet zoru bulmuşsun lan, helal olsun valla.
Aynen.
Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi amacımız en altta kalan kişi olmak. Yukarıda bir pervane var. Pervaneye çarpıp geberiyoruz çünkü. Gebermemeye çalışıyoruz. Haydi bakalım sıradaki soru gelsin. Çizim yapabileceğiniz bir şey arkadaşlar. Çizmek için kullanacağınız bir şey. Evet, en mantıklısı buydu arkadaşlar. Ahmet'i de tebrik <laughs> ediyorum. Onun da aklına hemen o gelmiş. Evet, Kübra ve Pratik'ten şu anda ses seda yok. 5, 4.
Brush brush.
Kız Kübra niye basit düşünmedin?
Ay ne bileyim ya.
Evet, Pratik dümdüz yukarı çıkmaya çalışıyor.
Tüh.
İlk o gidecek gibi. Hadi bakalım sıradaki soru arkadaşlar. İnsanlar bir hamburgerin üzerine ne koyabilir? Hani bilirsiniz arkadaşlar, vardır ya. Böyle mi yazılıyordu lan?
Mayonez.
Lan nasıl yazılıyordu bu? Lan böyle yazılmıyordu değil mi? <laughs> Oğlum ketçap nasıl yazılıyor? Böyle olabilir mi lan? Abi şu anda bildiğim şey var ya, boşa gitti.
Hayır ya.
İngilizce bilmek lazım çünkü. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Roblox dışında bir popüler oyun. Roblox'ta bir popüler, Roblox dışındaki bir popüler oyun istiyor arkadaşlar. Var mı aklınızda?
Poppy Playtime yazacağım da kesin ölürüm, çok uzun çünkü.
Bakayım böyle bir şey kabul eder mi? Oh. Ama bir kere de yanlış bilince şimdi Counter Strike yok mu yani? Ahmet ya, ben Counter yazdım, benimki daha yakın.
Ya öf ya.
CSGO yazmış ya. Tamam, her neyse.
Kanka.
Evet, bir dakika abi. Okulda ne bulursunuz arkadaşlar? Sırt çantanızda. Sırt çantasında bulunan bir şey.
Evet. Lan burada da siz akıllılık yaptınız. En aşağılarda yer alıyorum arkadaşlar. Pervaneye çok az kaldı. Ölmek istemiyorum. Ha gayret, ha gayret. Ölmek istemiyorum lan. Hadi güzel bir soru gelsin. Şöyle kısacık bilebileceğimiz bir soru gelsin. Evet. Pratikçiyim ölmek üzere bu arada. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Kabuğu olan bir hayvan arkadaşlar. Varsa aklınızda bekliyorum. Anam ben çok yukarı çıktım ya. Pratik bu tur gidecek gibi. Anam pratik gidecek gibi. Kübra gelmedi mi aklına?
Ya kaplumbağa ama çok uzun.
Aa, pratik gitti.
Yazmasaydım keşke.
<laughs> Pratik gitti.
Bir de
Ahmet yazmadı. Ahmet daha akıllılık yaptı şu anda. Evet arkadaşlar bir meyve ismi. Meyve ismi ya. Basit yani. Ne olabilir meyve? Düşünün.
Yazmak istemiyorum, öleceğim çünkü.
Ben de öleceğim de ne yazsam diye düşünüyorum şu an. Ya şunu yazsam kesinlikle öleceğim abi ama deneyeceğim. Evet.
Bay bay kübik.
Birisi kıyameti kopardı.
Ahmet de Apple yazmış. İkimiz kaldık arkadaşlar. Bakalım kim daha az yazarsa o kazanacak. Evet. Bir çiftçinin kullandığı bir alet abi. Ne olabilir? Ahmet yazmak istemiyorum Ahmet.
Abi ben yaz.
Ha. Öl lan.
Hayır.
<laughs> Ya ben öldüm ya.
<chuckles>
Arkadaşlar ne yazarsak yazalım zaten gidecektik. İlk turumuzda biraz ısınma gibi oldu. Bakalım şimdiki turumuzda daha iyi belli olacak bu arada. Arkadaşlar herkesi tebrik ediyorum. Helal olsun. Bakın İngilizcesi kötü olanı kardeşlerimiz de girsin kendi İngilizcelerini güzel geliştirirler bu oyunda arkadaşlar. Ben beğendim yani. İlk turumuzda Ahmet birinci oldu. Kübra'cığım, pratikçiyim ve benden de bol bol bir şey bekliyorum. Hadi. Evet, ikinci tur başlamak üzere. Herkes yerini aldı. Arkadaşlar önemli olan yukarıda da yazdığı gibi en kısa cevabı veren kazanır abi. Ya minik şeyler yazın, anladın? Evet. Arkadaşlar bir süper kahraman ismi. Küçük bir şey yazın. Küçücük bir şey.
Ya Mario yazıyorum ama kabul etmiyor. Bu ne saçma.
Hayır, süper kahraman Batman, Superman, Spiderman.
Tamam Mario ne? Düdük Necmi mi? Allah Allah.
Hayır kızım Mario süper... Oha!
Süper Mario değil mi o da? <chuckles>
Keşke yazmasaydım lan, bu ne böyle? Benden daha azaldı yazamayan adam.
<laughs>
Spiderman sevgimiz böyle bir şey be. Evet. Bir sodalı içecek arkadaşlar. Anlamışsınızdır yani. Gazlı herhalde içecek istiyor. İnşallah yırtarız arkadaşlar bu turda. Ya! Herkesin de pratik içecek kanka. Marka da olur. Yaz gitsin. Evet, pratik yazmamak istedi. Ya pratik böyle böyle çıkıyor benden aşağıda yemin ediyorum. Ne Spiderman'miş be. Evet arkadaşlar. Bir metal türü. Bir metal türü.
Metal türü. Ne olabilir ki?
Ne bileyim Kübra, ben de bilmiyorum ki metal türlerini.
Ahmet ne yazdın?
Gümüş.
Ahmet ne yazdı lan harbi?
Abi gümüş.
Gümüş mü?
Ya, lan oğlum daha önceden söylesene.
Evet.
Bir dakika, yazan zaten mutlu olamıyor ki ya. Niye zorladım ki kendimi? Benimki rengarenk dolu. Hiçbir anlamı yok. Evet arkadaşlar, insanlar bir pizzaya hangi sosları koyabilir? Daha demin de sos vardı. Bak bunda hep kaçırıyorum ben. Evet. Hemen şuraya bir yazmam lazım ya. Yetişir mi? Böyle miydi? Ya abi ben bunu niye yazamıyorum ya?
Evet ben de yazamadım. Mayonez yazacaktım ama yazamadım.
Ben ketçap yazacaktım. Mayonez sevmiyorum ben. Evet arkadaşlar, bir sebze ismi. Güzel. Bir sebze ismi arkadaşlar. Var mı aklınızda? Kübik.
Salata. Aa, salat yazdım. Yanlış salata yazacağım ama.
Evet. Aa, kabul etmedi.
Ya.
Yanlış mı yazdım ya? Maydanoz böyle yazılmıyor muydu ya? Aa.
Maydanoz yazılıyor.
Öyle mi?
<chuckles>
Evet.
Bir atölye aracı arkadaşlar. Herkesin artık bildiği herhalde. Aa, olmadı lan bu defa. Bu olur mu? Aa. Atölye aracı ne oğlum?
Ben de bilmiyorum.
Hammer, çekiç.
Aa. O zaman Kübra'dan kopya çekeceğiz. Ne yapalım?
<laughs>
Evet. Ahmet de baksana şey yazmış. Drill yazmış. Matkap. Evet arkadaşlar. Denizdeki bir hayvan.
Fiş.
Kübra söyleme ama. Allah Allah, biz de onu yazıyoruz.
Tamam özür dilerim.
Bak ben ölüyorum şu anda gereksiz.
Yapamayan yapamayan kardeşimize yardım ediyorum.
Mesela Ahmet de şimdi fiş yazacak.
Pratik yapamıyor. Kıyamıyorum ona da.
Pratik düz çıkmayı seviyor belki.
Yetişsin o da.
Bak bir dakika, pratik birinci olacak. Sen hala konuş.
Yok ya. Bak yapamadı.
Evet, ben birinci olmaya doğru gidiyorum.
Bak ilk birinci pratik olacak. O bug'ı çözmüş durumda.
Dinozor tipi. Dinozor tipi ne ya?
Dinozor tipi. Şu olur herhalde ya.
Cinsleri galiba.
Abi kafamın üstünde bir şey dönüyor.
Ölmek üzeresin.
Yemin.
<chuckles>
Ya adam T-Rex yazmış, ben Raptor yazıyorum. Mantığa bakar mısın ya?
Abi ya.
Gittim.
İyi, en azından arkadaşlar birinci olamadım. Burada mutluyum. Pardon, birinci olamadım nedir ya? Evet arkadaşlar, bir adet video oyunu türü. Tür. Ahmet ne yazacaksın türe? Ben ne yazarsam yazayım zaten.
Abi.
Gideceğiz. Kübra ile ama Ahmet arasında büyük bir...
He.
Anam daha ikinci oldum ha yazmayarak. Ulan bu kadar da şanslı bir insan yok valla. Evet yine Ahmet birinci oldu. Bu nedir abi ya?
Ahmet, Ahmet git şuradan. Yürü git. Allah Allah ya.
Ahmet'in İngilizcesi bu kadar iyi değil ya. Arkada translate açmış. Ben eminim bu konuda.
Abi yok öyle bir şey gerçekten.
Harbi mi lan? Aferin lan Ahmet o zaman sana. Helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, bugünün son turunu oynuyoruz. Bakalım son turda kimin İngilizcesi en kötüymüş. Pardon, en iyiymiş. Onu göreceğiz. Arkadaşlar herkes hazırlansın. En kısa cevap. En kısa cevap veriyorsun abi. Geçiyorsun ya. Bu kadar basit Kübra'cığım.
Tamam Ankara'cığım çok haklısın.
Evet haklıyım ya. Evet arkadaşlar, kırmızı renkte bir sebze.
Böyle Türkçe yazsak olmuyor mu ya? Biber nasıl yazılıyordu Kübra, yardım et. <laughs>
Pepper, pepper.
Pepper. Ya yazamadım, yetişemiyorum ama. Olmadı ki zaten. Hayır be. Bak Ahmet'inki gibi peppermiş.
Hayır.
Bana Ya ben yanlış yazdım senin yüzünden ya.
Dedim ya pepperdi.
Evet. Bir dil ismi arkadaşlar. Oğlum şu inşallah beni kurtaracak var ya. Hadi lan. Ya abi. Abi bu niye olmuyor? <sighs> İnan.
Yazamıyoruz galiba.
Abi Türk işi bile yazamadım düşün.
Hı hı.
Kübra'cığım aynı seviyedeyiz. İki turdur yazamıyorum ama canım.
Aa,
Evet. Arkadaşlar yaptığınız bir şey nedir? Yani içilebilecek bir şey soruyor herhalde. Ben her zamanki klasik cevabımı vereyim. Evet, içilecek bir şey arkadaşlar. Böyle içimi kolay. Mesela ayran olabilir.
soda yazdım ben de.
Soda, evet, bir sodamız var.
Hıyar Ahmet de milk yazmış kolay.
Evet, milk var.
<chuckles>
Evet, bir çeşit peynir arkadaşlar. Şimdi cheddar diyeceğim de cheddar nasıl yazılıyor oğlum? Ha, bilen var mı?
Yok.
Cheddar.
Şöyle mi acaba? Abi kabul. Oğlum keşke yazmasaydım la.
Ben de keşke yazmasaydım.
Keşke yazmasaydım. Yemin ediyorum yazmadan önce daha iyi durumdaydım. <laughs> Evet arkadaşlar.
<chuckles>
Popüler bir Roblox oyun adı. Arkadaşlar popüler bir Roblox ismi adı. Sakın Brookhaven yazmayın. Ben hiç <laughs> önermiyorum. Yazmayın daha iyi. Evet, bunu yazmayayım. Bunu da yazmayayım. Ne var lan?
Keşke yazmasaydım.
Abi 3 3 harfli.
Ahmet ne yazdın lan? Ya Ahmet.
GPO ne? O hangi oyun ya?
Grand Peace.
Bir şey söyleyeceğim.
Grand.
Yazmadım yine daha iyi durumdayım valla.
Keşke yazmasaydım.
Arkadaşlar bir mobilya türü. Yani biliyorsunuz işte, anlatmama gerek yok. Mobilyalar biliyorsunuz. Sandalye mesela.
Of, ben on numara bir şey buldum.
Ne buldun Kübra'cığım?
İki harfli.
Nasıl iki harfli otur... Aa, şehir yazıp... Ya abi haksızlık var ama burada ya. Gözünü seveyim ya.
Ahmet ne oldu Ahmet? Yetiştim sana.
Aa, TV yazmış Kübra.
<chuckles>
Abla.
Helal olsun Kübra.
<chuckles>
Evet arkadaşlar. Şimdiki sorumuza bakıyoruz. T ismiyle başlayan bir kız. Adı.
Ne bileyim ya.
Ne olabilir lan? Hep aklıma Tuğçe geliyor olur şu Kübra.
Benim de ya.
Tina.
Tuğçe yazası var.
Tina. Tina.
Kanka yazsana o zaman.
Harbiden yazsaydın ya pratik keşke.
Evet bakalım arkadaşlar. Bir sonraki şey. Mutfakta olabilecek bir şey. Arkadaşlar mutfakta olabilecek bir şey.
Her şey olabilir.
Yani şu kesinlikle vardır. Yazalım. Ölürsek de ölürüz. Ne yapalım?
Hakan ağacım, gidiyorsun.
Gidiyorsun.
Pratikten önce gideceğimi zannetmiyorum Kübra. <laughs>
<chuckles>
Gideceğim, benden önce gideceğim.
Aha!
Ben öyle. Aa, ben gittim.
Gitti kanka. <laughs> Şimdi abi geldik son turumuza. Bu turda her şey belli olacak. Arkadaşlar, P harfiyle başlayan bir erkek ismi.
Ya of, ne bileyim. P ile başlayan kim olabilir?
Oğlum P ile başlayan.
Ne olabilir?
Philip. Kübra Philip. Kübra Philip. Ya bilerek yazmayayım belki birinci olurum dedim. Yine olamadım lan.
Ama Ahmet'ten daha üstteydim.
Yok böyle bir oyun.
Ben niye öldüm?
Ahmet'ten daha üstte olduğun için öldün Kübra.
Hayır, alttaydım.
Aşağıda olman lazım.
Daha alttaydım ben. Onu demek istiyorum.
O sen yazmaya çalışmışsındır o zaman. Yazmayacaktın.
Yo, yazmamıştım ama işte.
Son tur bekleyecektin. Evet arkadaşlar, bugün harika bir kapışma oyunu oynadık. Gerçekten belli başlı noktalarda hepimizin İngilizcesini böyle birazcık daha düzeltmesi gerektiğini gayet iyi anlıyoruz. Ama anlık verilmiş şimdi sorulara da cevap vermek kolay iş değil arkadaşlar. Ondan dolayı bugünkü videomuzun geldik sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olup like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.